Depremin vurduğu Hatay'ın Payas ilçesinde TOKİ tarafından inşa edilen deprem konutları ekiplerin hummalı çalışmalarıyla yükseliyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerde büyük yıkımın yaşandığı Hatay'da bir yandan enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken diğer yandan da afetin izleri silinmeye çalışılıyor. Enkaz kent Hatay'da Toplu Konut İdaresi Başkanlığı TOKİ tarafından inşasına başlanan deprem konutlarında çalışmalar aralıksız sürüyor. Payas ilçesinde de depremzede vatandaşlar için inşa edilen 821 adet konutun yapımı hız kesmeden devam ediyor. Bölgede gazetecilik yapan Ferit Savaş şöyle konuştu.
Maalesef 6 Şubat depreminde Hatay geneli, Kahramanmaraş başta olmak üzere çok büyük bir deprem yaşadık. Allah bir daha böyle deprem yaşatmasın. Gerçekten zor bir süreçten geçtik. Şu anda Payas Çağlalık Mahallesi TOKİ evlerindeyiz. Cumhurbaşkanımız gerçekten çok hızlı bir deprem sonrası hızlı bir giriş yaparak hemen afet konutları başlattı. Burada da şu an bulunduğumuz mevkide yaklaşık 821 tane konut depremden sonra başlandı yapımı ve şu an nasip olursa da Aralık Ocak gibi de teslimini yapacaklar.
Siz de gözlemliyorsunuz galiba, buraya sık sık gelip ziyaret ediyorsunuz. Çalışmalar nasıl gidiyor gözlemlediğiniz kadarıyla?
Çalışmalar gerçekten çok hızlı gidiyor. Sonra süreç burada çalışan personeller iki vardiyalı çalışmaya başladı. Çalışma sürecinde şu an gördüğünüz üzere yaklaşık 35 konuttan 25'i tamamlandı. Yaklaşık 10 tane yakın kaldı. 821 tane konut Allah nasip ederse dediğimiz gibi Ocak gibi, yani Aralık Ocak gibi teslim yapılacak.
Teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz şey var mı abi?
Örnek dairede zaten az önce biz gezdik. Gerçekten çok güzel olmuş. 2+1 daire, 3+1 olarak da 2, 25 ve 10 bloktan oluşan dairelerde yani dediğimiz gibi inşallah Allah nasip ederse Aralık'ta teslim edilecek.
Biliyorsunuz siz.
TOKİ'de oturuyoruz.
Galiba yanı başınızda
Yanımızda inşaat var. Çok memnunuz. Allah devletimize zarar vermesin.
Çalışmalar nasıl gidiyor?
Çalışmalar çok güzel. Geceli gündüzlü çalışılıyor. İşçilerimiz iyi. Allah'ım zaval vermesin.
Başka
Bu depremi de yaşadık. Rabbim bir daha göstermesin. Kimseye yaşatmasın. İyi günler, hayırlı işler.